Salata vardır böyle. Ne salatasıydı o? Evet.
Rus salatası mı?
Rus salatası gibi değil böyle.
Patates salatası. Yok o
Ya bu ne ya?
Ay amına koyayım neler oluyor ya? Şu an yayın var mı yok mu? Ne oluyor? Diren oğlum. Diren. Alo? Alo. Yalnızım bu gece. Yayın var mı yok mu bilemiyorum. Ama ne oluyordu? Gözleri çaresizdi. Alo? Bir tek sen vardın. Yar bir tek sen vardın. Gözleri gitti yar. Ocağım söndü, nasıl beladır bırakıp gittin. Bu ne devrandır dünya gözünde. Yani beladır Allah'tan bulasın. Ocağım söndü, nasıl beladır bırakıp Gitti. Bu ne devran? Alo. <laughs> Niye yayınım da yok? İnternetlerim yok. Gitti, mobilden gireyim. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti.
Dur.
Al
Geldi geldi
Alo.
Geldi
şimdi geldi.
Alo.
geldi.
Ya, abi yayın var mı şu an?
Alo.
Evet var abi.
Var.
Var var işte, sen bizi görmüyorsun,
Siktir lan.
Var abi.
chat falan da biz görüyoruz seni.
Hiçbir hareket yok bende.
Hı hı.
Abi.
Şu an bayağı yayınım var mı?
Evet,
Evet bayağı var.
Evet.
görüyoruz da seni.
Abi ses az diyenler bile var yani öyle düşün.
Evet, şarkı söylüyorsun hatta.
Fulundar sen niye bana öyle bir şey dedin? Saldırdılar mı bana?
Hmm.
Evet abi.
Evet abi vurdular.
Oh, oy ne güzel oldu.
Kaç para?
Ay ne güzel oldu. İnşallah vurmuşlardır. Da
Bir vuru
Vurmuşlar abi ya. Başka türlü olamaz yani.
ben bir gün yayın yapamam ama amına koyarım onu. Vursun.
Ben açtım sunucuyu. Bir bana bağlansınız hızlıca.
Sikeceğim ben. Dur dur.
Aa şu an geldi.
Bekle. Bekle. Amına koyacağım onu.
Geldi.
Vursun vursun pezevenk vursun. Vur lan. Vur amına kodum.
<laughs>
It all it. Vur. Ben bir hemen raporumu çıkayım.
Bir bana herkes girsin bir şey kontrol edelim. Hyper oluyor musunuz?
Giriyorum sana.
Gir bana.
Görüyoruz.
Bekle.
Quit atmam lazım.
Geçen konuştuğumuz gibi vuruyorlar. Bir bakarsanız sevinirim. Vur lan bir daha.
Vurdu galiba.
Vurdu
Vurdu galiba.
Gene.
abi.
Vurdu.
Abi e, o benim sana yazdığım şeyin acilen hallolması lazım.
<laughs> Tamam dur.
Onu istersen
Vur amına
Geldi.
başka türlü vermem geriye.
kodum. Vur.
Geldi.
Buradan vur buradan.
<laughs>
Tam buramdan vur lan. Vur bir daha. Bak şimdi sikik nasıl yayınıma devam ediyorum. Vur bir daha. Dur dur ya, vursun bir daha bir.
Bunlar böyle bulunmayacağım sanıyorlar ya.
Selamünaleyküm.
Ah. Niye ifade modunu aldılar ya? Bir daha vur bir daha vurduklarında şey yapsınlar.
Güzel bari bütün ekip.
Yazsınlar chatten, ben chatten bakıyorum.
Bütün ekibin sistemi yeniledik galiba bu vesileyle.
Easy money.
Bu, bu, bu...
Kanka bir kişiyse bir dava açılıyor ya, ben onu üzülüyorum.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Para falan peşinde değilim. Ben tamamen sikmeye oynamayı seviyorum böyle durumlarda.
Abi sana davet attım bu arada.
Ben para peşindeyim. Ben parayı kovalarım, sen normal kovaladın.
Gelebilirsin.
<laughs> Yusuf'la var lan.
Tamam o da bana o, o, ben birine hakaret etmiyorum, kim olduğu belli değil.
Parayı kovalarız.
Ama o bana vuran belli bir kişi. Anladın?
Bu arada e, herkes Steam'ini şey alırsa çok iyi olur. Ya görünmez alırsa çok iyi olur. Biraz tutalım.
Sen davet et beni, görünmez alacağım sonra.
Vur lan bir daha.
Ben aldım zaten. Gel sen de.
Davet et beni.
Attım daveti.
Görünmez de çevrim dışı mıydı?
Direkt
Görünmez görünmez.
Ee, görünmez.
görünmez var.
Melodi
M P üç.
Malatya M üç.
Dur dur.
Malatya merak ettim.
Buga girdik be abi.
Dur bir dakika.
Elraenn M P üç.
<clears throat> Geldi mi yayın?
Geldi.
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 Şimdi götünü yiyorsa buna vur lan.
Geldi.
Hadi götünü yiyorsa vur bir daha.
Bir daha vuruyormuş.
Götünü yiyorsa vur.
Abi Steam'den kendini görünmez alıp bana katılabilirsin.
Tamam halledeceğim. Götünü yiyorsa vur lan buna da. Bekliyorum. Oğlum sen bir I P'ye vurursun. Bende beş tane internet var. Sıra sıra gezerim amına koyayım. Hadi vur. O on beş metre kablo çektim. <laughs> Şu an on beş metre kablo çektim. Vur lan. Vurdu mu gene?
Yok yok.
Daha vuramaz abi.
Hadi vur. Vursun vursun oğlum. Güzel. Buna vuramaz bu arada. Buna girerse normal drop girer çünkü bitrate'imi yüksekte tutmuş olabilirim.
Vuruyor galiba lan.
Bakayım.
Yak yak. Buna vuramaz. Bitrate, bit, bit, bitrate'imi kısmayı unuttum. Streamlabs O B S'te şeyi yapamıyoruz. Ee, yayındayken kısamıyorum. Yayını kapatıp açmam lazım. Vuruyor gibi. Vuramaz oğlum. Rahat ol. Hele buraya vurursa daha da bela.
Bu kimin internet abi?
Bu farklı bir şey.
Bu komşunun.
Benim internetim.
<laughs> Chat'e bak, vursana lan diyor. <laughs> Vur oğlum.
Vur lan amcık.
Dropçuk oluyor. Ay, o kadar mı vurabiliyorsun lan? Ha? Bu kadar mı yetti? Vur oğlum vur. Şşş. Daha büyüğünü vur. Tamam ya. Sıkıntı yok. Şimdi nasıl giriyoruz? Şey dur.
Abi Steam'ini görünmez alıp benim davetimi kabul edersen her şey bitiyor.
Steam'ini... Aynen öyle.
Aynen öyle.
Bak oğlum, girersen vurabilir.
Yok,
<laughs>
Ya, abi gelsin.
Steam'in görünmez al.
Tamam. Dur bekle.
V S gelsin. Ben ben bekliyorum.
Kalkanları açtı bulunlar.
Kalkanları açtım bu sefer. Hadi bakalım.
Az sonra Fulundar'ın bilgisayar patlayacak.
Ne oldu lan? Kıra- kızardın mı? Vuramıyor musun şu an ha? Deliriyor musun? Oğlum amına koyayım, herifin kaç interneti var mı diyorsun şimdi? Kendini hacker mı sanıyorsun lan yarram?
<laughs> Bu çocuğu.
Kendini hacker mı sanıyorsun oğlum şu an sen? Ha, ergen. <laughs> Dito satmayı öğrendim, hacker'ım mı diyorsun şu an? Amına koyduğum, vur vur. Ha senin gibi vuranlara neler oldu bilsem ben böyle cacık gibi yayınlarda anlatmıyorum onları. Sana da geliriz. Racon kesmiyorum bu arada. Yani bu hakkımdır. Kusura bakmayın.
Kafa kesiyorum.
<laughs> Hayır lan.
<laughs> Gaza geldin değil mi abi?
Yok abi. E, hak hukuk abi, gidiyorsun teslim ediyorsun. Bunlar kendini bir bok sanıyor böyle işte milletin. Sen şu an benim dükkanıma bildiğin e, molotof atıyorsun yani. At. At bakayım. Senin anan baban da sana nasıl molotof atacak bakalım. Hep aynı tantanalar.
Oğlum sen ne yaptın?
Kim?
Diyecek anası babası diyecek.
Ha evet. Öyle olmuyor işte. Sonra yapmış bizim oğlan.
Ya Fulundar bu sesler ne ya?
Yapmış bizim oğlan bir kekoluk.
Baba baba. <laughs>
Affet ağam.
Abi sıçtık galiba ya. Bir şey bu sana connect deyince bir bok oldu Fulundar ya. Vuracak bak şimdi.
Ne oldu abi, bir şey olmaz.
Ne bileyim bir I P gibi bir şey gözüktü ya.
Ya yok, vuramaz sana.
Sana sana vurur.
Oradan sana vuramaz, sen gel. O, o oradan bana vursun.
Bunlara hiç vuramaz şu an.
Oradan bana vursun diyorsa bir şeyi. Hadi V S.
Oo, Fulundar da kapışıyor. Hadi bakalım savaş.
Aynen öyle.
Eşya. Girdim.
O zaman hemen bir şöyle yapalım.
Aa, ek- ekranım kapalıymış. Ulan çok güzel denk geldi Allah yukarıda.
Geldi.
Şey, oyunu bitirmeyin de Tuğkan abi gelince başlarız.
Hemen bir bizi öldürsenize. Hızlıca aynen. Tuğkan abi gelsin de öyle bak.